Ee? Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim komiser? Bizim tek derdimiz annen değil ki. Annenin dediklerini geçtim. Ben asıl senin yaptıklarını kaldıramıyorum.
Ne yapmışım ki?
Ne mi yapmışsın? Ya ben sana dedim. Dört duvar arasında olmaz. Benim arkamda başı dik durmayan adamla olmaz. Elimi tutmaya cesaret etmeyen adamla olmaz.
Öyle mi?
Böyle değil. Sen benim ne demek istediğimi gayet iyi anladın. Her yerde olacak ya annen gibiler. Her zaman olacaklar.
Olsunlar. Olsunlar. Ben de orada olurum o zaman.
Nerede olursun?
Orada işte. Onlar neredeyse onların karşısında. Senin de yanında. Ne? İnanmıyor musun?
Bir kere inandım. Ama canım çok yandı.
E tamam. İkinci bir şans daha vermen gerekiyordur belki. Belki bakarsın <clears throat> bizden yine olmaz.
O kesin.
O zaman sana yarın bir yemek ısmarlayayım mı?
Ne yemeği?
Yani ailelerin tanışması için erken ama...
Saçmalama istersen.
Ama bence aslında bizi görmeleri için çok iyi bir zaman. Hem de böyle.
Ha bir de böyle.
Sen de istersen tabii.
Ama öyle babanla kavga edersin falan. Ben hiç yumruk yumruğa kavga edemem. Şiddet sevmiyorum çünkü.
Ben şiddete doydum zaten ya. Şefkat istiyorum. Ben de pek o şefkati verecek tip yok ama
Artık elinde olanla idare edeceksin komiser.
öğreneceğiz. O zaman yarın yemek
Tamam. Benim geleceğim kesin, değil mi? Onu öğrendik. Ama bakalım sen gelecek misin?
göreceğiz.